Bulutların üzerindeki Kök Yüksek Köyü. Masal, 7 yaşından beri her zaman gökyüzüne bakardı. Bulutların ardında ne var, diye fısıldardı. Onlar Masal'a pamuktan birer sır gibi görünürdü. Bir gün, Masal dedesinin eski, paslı teleskobunun yanında unutulmuş bir halat merdiven buldu. Halat, gökyüzüne uzanan kalın, yeşil bir ip gibiydi. Bu benim biletim olmalı, diye düşündü. Tırmandı, tırmandı, nefesi kesildi. Sonunda halatın bittiği yerde, Masal kendini devasa bir ağacın tepesinde buldu. Ağaç o kadar büyüktü ki, gövdesi bulut denizini delip geçiyordu. Ve işte oradaydı. Bulutların üzerindeki gizemli köy. Ağacın dallarına kurulmuş, gerçek ötesi güzellikte ışıl ışıl evler. Tam o anda, küçük, pırıl pırıl bir ışık topu ona yaklaştı. "Merhaba," diye cıvıldadı küçük ışık. "Ben Cemre. Burası Kök Yüksek Köyü. Bu ağaçlar, hayallerle beslenirler." Cemre, Masal'ı en yakındaki eve doğru götürmeye başladı. Köydeki evler cam bulutlardan yapılmıştı. Şeffaftılar ama aynı zamanda yumuşak ve buğuluydular. Masal, içerideki ışıklı fenerleri ve sallanan köprüleri hayranlıkla izledi. Birlikte köyün en kenarına gittiler. Orada şaşırtıcı bir şey vardı. Bir şelale. Ama su aşağıya doğru değil, yukarıya, bulutların arasına doğru akıyordu. "Burası ters akan şelale," dedi Cemre. "O ağaçlarımızı sular." Cemre, Masal'ı dinlenmeleri için devasa bir lal çiçeği yaprağına oturttu. Yaprak, gökyüzünün masmavi boşluğuna doğru uzanan yumuşak bir halı gibiydi. Masal, bulutların arasından sızan güneşi hissetti. "Biliyor musun Masal?" dedi Cemre fısıldayarak. "Bu köyün sırrı, farklılık değil. Sırrı, tıpkı senin gibi, buraya inanan herkesin kalbindeki merak." Masal, eve dönme vaktinin geldiğini biliyordu. Cemre'ye sarıldı, çok nazikçe, onu ezmemeye dikkat ederek ve söz verdi. "Merakım, beni her zaman sana geri getirecek." Artık biliyordu. Bulutlar sadece bir sır değil, aynı zamanda yeni bir evin adresiydi.